Alakası olmayan sahip.
Poz vermiyor musun?
Bir kere Popstar Alaturka içerisinde sanat müziği,
Çek ya.
Seni mi çekeyim onları mı çekeyim?
Beni ya.
Fantezi ve arabesk önemli
Niye bunu adam değil mi?
Video çekiyor Yavuz şimdi. Güner şöyle tuttuğundan anladım.
Abi sen Avni
Bir zeka işi. Evet.
Şimdi sen Avni'yi adam yerine koyup video mu alıyorsun? Ayıp ya ayıp.
Sen varsın.
Kamera bana döndür. Sana bir çift lafım var. Ben adam değil miyim? Salak mıyım?
Heyecanlı. Yani şu anda seninle konuşurken o heyecanı Evet.
Güner'e döndür.
Anlatamıyorum.
Kamerayı Güner'e döndür.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Kameraman.
Avni genellikle şeylik yapıyor.
Kapat şu televizyonu da duyak şunu sesi.
Seni aramayan bir sürü insan aramaya başladı. Başta ben.
Gözlere baksana la. Şeytan gibi la.
Hadi bay.
Çok kötü bir Güner. Top oynamasını bilmez. Şu kamera değil mi?
<laughs> Ya buradaki.
Şu kameraya mı bakıyorum?
Evet konuş abi.
Yapıyorum ben biliyor musun?
Bozulmuş.
Bu 14 4-2 oynuyor.
Devam Vallahi.
Yavuz kaleci dursun.
Avni şimdi forvette kim oynayacak onu söyle bana.
Forvet.
He.
Emre amına koyayım. Kamera bana döndür. Ben sorulara göre. Forvet'te Emre'yi oynatacağım bugün. Ben kendimi orta sahanın önünde yani şut çeken adam olarak belirledim.
Abyak gibi yani.
Kenarlardan gelen kameraman <laughs> kenarlardan gelen ortalara golümü atacağım. Çalım işi olmayacak.
Ortaları kim atacak?
Ortaları Güner ve İsmail'den bekliyoruz.
Sol kanatta kim oynayacak?
Bana gönderiyor ya. Sol kanatta Güner hem iki ayağını kullandığı için çok iyi bir sol ayağı olduğu için Güner'i oynatacağız. Ve asistleri de çok iyidir bu arkadaşımızın. Onun için ondan faydalanmayı düşünüyorum.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil.
İsmail sen konuşmuyor kardeş.
Ben de faydalanacağım.
Niye konuşmuyorsun ya?
İsmail ne diye koyalım?
Hadi her zaman senin sesini duymak için telefon mu açacağız?
İsmail defansın solunda.
Defans al Avni İsmail.
Onu kaleye de alabiliriz. <laughs> Onu kaleye alıyoruz çünkü küçük yeteneklere yani genç yeteneklere önem verdiğimi arkadaşlar bilir. Bunun içindir ki Yavuz'u bugün forvet olarak da oynatabiliriz. Ama ilk 10 dakika kaleci duracağı kesinleşti. Bu kararı Yunus ile birlikte aldık. Yunus dedi ki ben
Organizatör Yunus nerede?
soruyu bana soruyor. <laughs> Organizatör Yunus kendi marketleri olduğu için orada organize yapıyor. Kıllı bir köpek var dışarıda Yavuz. Onu da çekebilirsin. Hacı Ayşeleri orada.
Hadi lan.
Aha bak şiş köpeği.
Malum ediyorum ben.
Şu en iyi mi diyorsun lan?
Telefonuyla Nazlı abiye veriyorum.
Git lan onu nerede göstersin bu lan?
Göstermez mi? Şu köpeği lan.
Merhabalar.
Gerçi Niko gösteriyormuş da geçen öyle diyordu.
Nikon var ya eziyeti dibine getirir lan.
Teşekkür ederiz.
Hani Karaceren diye lan değil mi?
Misafir geldi.
İsmail rahat uyuyor ama ne yapar?
Evet, Ankara'da bulunuyorum şu anda.
Uykusu kaçtı.
Çok sürekli Ortamla karşılaştım. İlk Ankara'ya gelmem askerliğin
Nazlanıyorsunuz lan konuşmaya. Vallahi nazlanıyorsunuz aslında.
He baba ya.
Ben konuşacağım da şimdi spor yorumcuları hep sen konuşuyorsun. Bizi nasıl derler? Konuşturmuyorsun, evet. Konuşturmuyorsun. Uygun kelime buydu. Buldum. Onun için bir şey az konuşmaya dikkat ederim. Her yerde az konuşurum.
Öyle dinledin mi?
Her şeyden önce tabii orada bulunmak da bizim için büyük bir şeref.
Bu videoda olduğu gibi en az ben konuştum.
Ne
Yavrum dediği gibi birinci veya ikinci olmak önemli değil.
Akşam formasını Emre'nin ben sponsoru ben olduğum için ben getiriyorum.
Hakikaten önemli değil. Evet. Orada görünmek, insanların beğenisini kazanmak, dışarı çıktığınızda o ilgiyle karşılaşmak insanlar müthiş derecede bir haz veriyor.
Kramponları da giderken alacağım. Bunu da parantez şeklinde alalım. Şunlar parantez. Şöyle bak. <laughs> Yavrum. Şu açar, şu kapatır.
Peki bu hafta sen Armağan'da şey yapmak düşünüyormuş. Horon tepsi değil mi?
Parantez içinde anlattım.
Nazlı takip ediyorum.
Yavuz'un diyecekleri varsa arkadaşlara sözü vereyim.
Geçen gün Emre şey dedi telefonda. Büyük İsmail yanındaydı. Armağan'ı dinledin mi dedi. Allah Allah.
Evet.
Jüri Armağan'ı ya. Nasıl şarkı mı söylüyor dedi.
Taksiden arıyor.
<laughs>
Kendisiyle de hiç anlaşamadım.
Kim abi ne?
Yani
Ben sevmiyorum dedim. İkinci bir
Güzel.
ne bileyim diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde düşünüyor ama onun da bir görevi var.
Bir telefon görüşmesi yapacağım. Bunu kaydederseniz mutlu olurum.
O görevi de
Organizatörle konuşalım abi.
tam anlamıyla yerine getiriyor. Onun için orada çünkü.
Konuşsana İsmail.
Merhaba Yavuz.
Armağan
Abla.
Merhaba.
senin aday numaran kaçtı?
Benim aday numaram 114.
Ayarladığınız hakkında biraz bahsedin İsmail.
Neden aramıştınız beni?
114. 114 yaşında 30.04'e gönderiyorlar değil mi?
Gönderiyor.
Başarılar diliyorum kardeşim.
Evet, siz aradınız.
Mutlaka radyomuzda
Mutlaka gelin.
Şimdi ödemeli atmışsınız.
bekliyoruz
İsterim ki daha detaylı yüz yüze görüşmek.
İnşallah bakın Emre ve senin tam destekçiniz 96.9 Park FM
Ödemeli, evet, ödemeli atmışsınız. Ödeyeceğim bak, şimdi kontür olarak ödüyorum.
Şeker FM, Ozan Medya Radyo grubu olarak Emre Armağan, bizim favori.
Evet. Ne diyorsunuz izleyicilerimiz?
Hangisi birinci olursa olsun hiç önemli değil.
Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok mu özledin beni?
Desteklerinizi beklerim.
Tamam kardeşim.
Görüşmek üzere.
Dayak yemek istemiyor musunuz?
Az sonra sevgili Bilgeler sizi Park FM'de alacak 96.9'da.
Memnuniyetle.
Orada da bir konusun.
Kim öğretiyor sana bunu?
Tamam.
Memnuniyetle.
Görüşmek üzere kardeşim. Kendine çok iyi bak.
Neden aradın ya?
İyi programlar diliyorum hepinize.
Eyvallah. Başarılar diliyoruz.
Ankara'ya da sevgiler gönderiyorum.
İnşallah bu hafta oylarının artışını göreceksin Ankara'da.
Hatırımı çok mu hatırlattın?
İnşallah bakalım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet dostlar.
Akşam kaç bekler lan?
Bugünlük de
Lan!
Yanındaki cingen kadın kim Şerife?
İnşallah Perşembe günü normal yayınımızda sizlerle birlikte olacağız.
Ne?
Saat 22'de.
Tamam benim abi bak.
2'ye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.
Kıpra mı?
Allah'a emanet olun. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Şerife konuşsunlar, açılsınlar ya. Doğayacağım ya, doğayacağım. Yollarda geziyorlar ya. Yeni sardım eve vallahi. Esra'ya karışmam ya. O sizin himayenizde ya.
Serbest mi doyun mu? Yok yok, karışmam ben ona ya. Ben karışmam. Ben emaneti sevmem. Hadi gözlerinizden öpüyorum.
Oluyor şu an.
Oradaki tüm avratlara selam söyle. Avratlara. Kim geliyor? Sıradaki kim? Ne? Bak dede olmasa şimdi 30 kere kapattıydım bu telefonu da ne diyor? Kapat. Cemil'in kızı nasıl büyümüş ya o yüzden.
Kimi?
Cemil'in kızı bağlı.
Hani?
Torunun Gülten.
Hani lan.
Bahayında.
Yakın bir şey göremem ki bunu nerede bulayım ben göstersin bu abi.
Baba vah.
Adamız alın lan. Hadi ha.
Avni Yavuz'un futbolu hakkında ne düşünüyorsun?
Yavuz'a gülerek bakıyorum. Kendi kendini sakatlayan topçu kötüdür. Bu her zaman böyledir.
Yani kapasitesi nasıl?
Kapasitesi düşük bir seviyede olduğu için çalım atamıyor. Çalımı attığı için de kamerayı bana tutar mısınız? Çalım attığı için de geri geri atıyor. Yani çalımı kaleye giderek atmıyor. Geriye atıyor. Bunun da hiçbir faydası olmuyor.
Pas oranı nasıl?
Kaptırdığı anda da bizim kalemizde araya ataklara dönüşüyor.
Pas oranı pas yani.
Pas oranı sıfır. Pas atmıyor ki yani.
Nereye lan ağzına gidiyorsun?
Oranı olmaz.
Başlarım yeter gayrı ha.
Müdahale etme bak. Kameraman.
Yani.
Kameraman. İşini yap. Annem ahır görmeye gidiyor galiba. İnekleri sağacak, süt olacak.
<laughs> Ne olacak?
Çok iyi süt yapar anne.
Avni şimdi benim hakkımda ne düşünüyorsun? Benim hakkımdaki şeyini anlatayım şimdi bak.
Güner.
Abi anne beni de vermedi ya.
Güner.
Ya.
9 numara var.
Güner mi oynayacağım şimdi?
Yok bilmiyorum, bir şeyler yap işte.
Emre senin nasıl oğlum? Ne hoşuna gidiyor?
Kelimelere sığmaz değil mi?
Emre bir gol klasiği. Kelimelerle anlatılmaz. Ayaklarını konuşturur. Attığı golleri kalecinin çıkarması imkansız. Mermide farkı yoktur şutlardan. Kaleyi gördüğü her yerden vurabilen bir oyuncudur.
Ne diyorsun ha?
Defansa koy.
Hikaye gibi konuşuyorum abi.
Beni anlat la. Beni anlat la.
Ya da oğlum siz beni anlatsanız ya.
İsmail anlat, İsmail sen. İsmail anlat.
Ben anlatın kardeş. Ben anlatmıyorum.
İsmail anlat Allah. Anlat lan abi.
Ben küstüm.
Hadi la Allah. Oğlum hadi dakikası doldu ağzına.
Olsun diyelim kardeş. Küstüm.
Sayıyormuş ne?
Ha dostum İsmail Baba yaşlı. Allah'ın sözü. İsmail Baba yaşlı ya.
Hadi lan İsmail.
Konuşsanız arkadaşlarım lütfen.
Baba ben gidiyorum ya.
Baba nereye?
Nereye gideyim?
Haydi.
Hani gidiyorsan gidelim.
Güner satacak ha. Direkt arının oraya.
Ne hali deven de niye bak niye satıyorsun ya?
Kenan'ın oraya.
Allah Allah size zimmetli miyim arkadaşım yani ya? Onlar da arkadaşım.
Yatmaya gidiyorum demeyeceksin ya o zaman.
Heh. Avni doğru konuştu. Değil mi?
Doğru.
Dedim yalan.